Yeni itfaiyeci de işler kolaylaştı ama Squid çetesi o kadar güçlü ki her gün bir yeri yakıyorlar. İtfaiye çetesi, itfaiye çetesi odama gelir misiniz?
Neredesin?
Tamam.
Neredesin? Odan neresi? Ha, burasıymış.
Burası.
Burası. Ay hoş geldiniz.
Allah o ne ya?
Ay, o sesler de ne?
Aha! O şefim, şefim yine geçiyor. Çete yine geçiyor.
Squid çetesi yine mi geçiyorlar?
Evet.
Yeter artık, yakmayın bir yerleri.
Vallahi ya yakmadılar herhalde.
Bence hazırlıklı olalım ya.
Şefim sen
Bunlardan
Bana bakın.
bize Hah, çete
ne olacağı belli olmaz.
Bakın.
niye dedin şefim sen bize? Ben anlamadım ya.
Ya işte siz takımsınız işte şeysiniz, itfaiyecilersiniz ha.
<chuckles> Heh.
Şimdi bana bakın.
Tamam.
Şöyle bir şey diyeceğim.
Baktık şefim.
Squid çetesi aşırı güçlü ve her gün bir yerleri yakıyorlar. Bizim de onlar gibi güçlenmemiz lazım.
Bak bak gene geçiyorlar.
Hey hey! Bana bak. Ya başka bir yerleri yakamazsın.
Gel buraya, gel buraya.
Arabayı yakıyor öyle gidiyor ya.
<chuckles>
Allah'ım yarabbim bu Thanos mudur nedir?
Ghost Rider mı ne bu?
Orçun, Orçun sana sen hemen nerelere gittiklerini kontrol etmek için arabana atla.
Çok gıcık ya.
Aleyna sen benimle gel Bilge.
Evet, takip et onları.
Sen de öbür itfaiyeyi al. Hemen şöyle.
Tamam, hemen atlıyorum.
Tamam, şeyleri kontrol edelim mi şefim önce gitmeden her şey hazır mı?
Eşyaları evet. Şöyle stoklayalım.
Şimdi suları kontrol edelim. Üst kata da bakayım şefim.
Şunlardan baltalar. Merdiven çalışıyor mu? Merdivenimiz tamam, çok güzel.
Şefim, şefim aşağı inme şeyimiz bozuldu. Baksanıza normalde tutunarak iniyordum. Bakın cumburlop diye düşüyorum. Bozuldu galiba bu.
Ay ya bir şey olmaz, onu hallederiz, ben bir tamirci çağırırım, merak etme. Şu şey bu iyi mi?
Tamam.
Tamam, bu da tamam.
Tamamdır.
Gidebiliriz çabuk.
Olamaz!
İnşallah. Ne yangın mı var?
Olamaz!
Nereye gidiyoruz? Yangın mı var?
Orçun neler oluyor?
Olamaz!
Ne oldu?
Olamaz! Size çok önemli şeyler söylemem lazım.
Heh. Ne oldu?
Size çok önemli şeyler söylemem lazım.
Evet.
Hani o Squid çetesi var ya bizim bildiğimiz.
Evet.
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 Onlar ne yaptı biliyor musunuz? Söylüyorum hemen.
Evet.
Bakın çok önemli bakın.
Evet.
Onlar okulu yakıyorlar.
Evet. Çabuk atlayın, okula gitmemiz lazım.
Olamaz. Ben de öbür arabayı getiriyorum şefim.
Sirenleri çalıştırın. Öbür arabayı getirin.
Tamam.
Önden Orçun, arkadan ben, en arkadan Aleyna. Çabuk Aleyna, öbür yolu kullan.
Geliyorum. Geliyorum şefim, geliyorum, geliyorum.
Olamaz!
<chuckles> Ne oldu?
Olamaz. Hayır.
Ne oldu? <chuckles> Çabuk!
Çocuklar nasıl okula gidecek?
Olamaz.
Brookhaven'daki çocuklar okula gidemeyecek.
Çabuk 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 söndürün.
Söndürmemiz lazım.
Ay, bu Squid çetesinin amacı ne ya?
<chuckles>
Baksana. Yazık değil mi?
Bence Brookhaven'ı yok etmek böyle bir şey yapıyorlarsa.
Allah.
İçeride çocuk var mı acaba? Acil durum düğmesine basalım.
Her yeri yakın basalım. Alarmı çalıştırın.
Arya neredesin? Dış kapıya gel.
Ya ne yapıyorsun?
Şefim içeride şefim.
Sen bana bak. Bana bak, seni polise şikayet ederim.
Yarı yıl tatili var.
Bir daha hiçbir yeri yakmayacaksınız.
Evet. Olamaz. Bu Squid çetesini polisler niye yakalamıyor ya? Her yeri yakmışlar, söndürelim.
Evet ya. Üst katta yanıyor. Üst katta geliyor. Üst katı da geliyor.
Şefim söndürün, söndürün şefim.
Çabuk olun. Her tarafı söndürmemiz gerekiyor.
Şefim, şefim söndürün.
Çabuk, İngilizce odası çok karmaşık. <coughs> İngilizce odasına, İngilizce odasına gelin.
Orçun!
Efendim?
Orçun yardım etsene, şefimize yardım et.
Ediyorum ediyorum, hiç merak etmeyin.
Orçun hiçbir işe yaramıyorsun ya. Seni boşuna mı işe aldım, çabuk.
Allah be Orçun be.
Nasıl yaramıyorum görmüyor musun? Etraftaki yangınları söndürüyorum.
Öleceğim burada ya. Kendi başıma halletmeye çalışıyorum.
He.
Şefi kurtar.
Hemen yardıma geldim derken bitirmişsin bile.
<coughs>
Allah be. <laughs> Her yer duman içinde kaldı. <laughs> Allah be.
Yanan tarafları da halledin. <coughs>
Ya hallediyoruz şefim.
Çabuk hızlı olun.
Allah.
Her şey böyle kül olmadan burayı söndürelim.
Evet şefim, evet söndürelim.
<coughs> Burası da yanıyor.
Allah. <laughs> Şefim gaz maskelerini mi taksak?
<coughs> Sinemaya gelin.
Biz söndürdükçe her yerden dumanlar çıkıyor.
<coughs> Evet çabuk yanıma gelin. Burada tek kalamıyorum. Orçun.
Geldik. Orçun koş.
Neredesin?
Sinema diyor.
Her taraftan duman çıkıyor. Çok kötü.
Maskelerinizi takın. Maskelerinizi.
Maskelerimizi takalım dışarıda.
Aha.
<laughs>
Gitme buradan.
Aha. Squid çetesi.
Bilin bakalım başka neresi yanıyor?
Ne?
<laughs>
Hii! Bir yeri daha mı yaktılar?
Çabuk gitmemiz gerekiyor.
Olamaz. Bir yeri daha yakmışlar. Çabuk.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Orçun.
Orçun.
Orçun çabuk ol.
Çabuk araştır.
Tamam hemen gidiyorum.
Nereye gideceğiz?
Şefim nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum, Orçun'u takip edelim.
Şefim dumanlar. Ateşler nereden çıkıyorsa.
Olamaz.
Hii!
Nereye yakmışlar?
Oo!
Olamaz.
Burgerciye.
Orası bir yemekçi. Her şey yanabilir. Orası çok fazla şey var oranın içinde.
Olamaz, burası benim en
Evet
Çok yağ var.
sevdiğim restoran.
söndürün.
O zaman en sevdiğin restoranı kaybetmek istemiyorsan çalış.
Olamaz, Orçun'un en sevdiği restoran.
Çalışıyorum.
Çabuk çabuk söndürün, çabuk söndürün, çabuk. Allah. Söndürün, söndürün.
Ay ne yapıyorlar bu arkadaşlar?
Söndürün, söndürün.
Sizce Squid çetesi bunu neden yapıyor? Eğer bir tahmininiz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ya of, neler yapmışlar böyle ya. Neler neler yapmışlar ya. Şöyle burayı da.
Of ya, of ya.
Ya bu buralar arka tarafta yanıyor.
<laughs>
İyi misiniz? Gaz maskelerimizi takmamız gerekiyor.
Hop.
Unutmayın, gaz maskelerimizi burayı söndürdükten sonra takacağız.
Evet. Ya biz söndürdükçe duman çıkıyor.
<chuckles> Acıyorum bu Brookhaven itfaiyecilerine ya.
Duman çıktıkça zehirleniyoruz.
Gaz maskesi nerede
Nerede bu? Sesi geliyor.
<chuckles>
gaz?
Nerede bu?
Sen bana bak. Başka bir yeri yakma, seni polise veririm.
A! Var ya birazdan Brookhaven bomba gibi patlayacak. Öyle bir yeri yaktım ki.
Hey!
Ne?
Olamaz.
Çabuk gaz maskelerini takın.
<laughs>
Çabuk çabuk
Hey!
Ay bir şey diyeceğim.
çabuk.
Bir yeri daha yakmış.
Gaz maskelerini.
Duydunuz mu?
Pembe saçlı.
Evet, duydum.
Bak bak bak.
Bir şey diyeceğim.
Nere neresi olduğunu öğrenmek istiyor musun?
Yakalayalım mı şunu? Tabii ki de istiyoruz. Ece.
<laughs>
Ah,
Aha, gaz maskesi.
Bilmece o zaman.
neresiymiş?
Arabaya koyarsın, o olmadan araba gitmez orası. <chuckles>
Ne?
O olmadan araba gitmez. O olmadan araba gitmez.
Tekerlek,
Neresi?
Benzin.
tekerlek.
Benzin.
Ha.
Benzin!
Aa, ben patlayabilir.
Benzin istasyonuna!
Be
Patlayabilir benzinci. Çabuk olun.
Benim dediğim de mantıklıydı aslında.
Çabuk! Ya bakın şöyleydi.
Sen ne demiştin?
Benzin! Benzin! Olamaz.
Allah.
Çabuk söndürün!
Şefim çok yangın var. Ha?
Hemen.
Benzinlerin yanını söndürün.
Geldim.
Benzinlerin o tarafları söndürün. Benzine sağ solu üstü arkası sağ yönü arkası her tarafı.
Çabuk çabuk. Çabuk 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 söndürün, çabuk söndürün.
Patlayacak, patlayacak.
Kaçın.
Patlayacak, çabuk olun.
Aa! Patladı. Patladı.
Patlayacak. Kaçın, patlayacak.
Allah.
Patladı.
Of olamaz ya. Söndürün. Heh, bu sönmüş.
Devam edin.
Bu söndü.
Söndürmeye devam edin.
Şurayı da söndürelim. Yukarıda şurasını nasıl yakmışlar?
Öyle.
Yukarısı yanıyor.
Anlamıyorum. Herkesin gaz maskesi takılı öyle değil mi?
Benim takılı değil şefim.
Aynen öyle. Benimki takılı.
Sana tak demedim mi? Neden dinlemiyorsun beni?
Şefim özür dilerim. Şimdi takıyorum. Allah.
Zehirleneceksin. Orçun taktın mı? Güzel.
Evet, taktım ben.
Bilge taktın mı? Kötü.
Ben takmadım şefim.
Sakın.
<laughs>
Başka nereye yaktınız? Çabuk söyleyin.
<gasps> Gene mi yaktı bunlar?
Bence biz bunları bence biz önce bunları yakalayalım da.
Eee, tekniğiniz iyi ama geliştirmeniz lazım. Çok yavaşsınız.
Abo.
<chuckles>
Olamaz. Daha nereye yakabilirler?
Gelin gelin yakalayalım şunları. Yakalayalım şunları da başka
Yakalayalım. Yakalayalım, kurtulalım
Aleyna'cığım
yakmasınlar.
onlardan.
arabamı aldın.
Bana bak pembik saçlı, nereye yaktığımı öğrenmek istiyorsan bilmece söyleyebilirim.
Tamam şefim. Abo. Ana bilmece, gene bilmece söylüyor.
<chuckles>
Şefim
Ya ne
Böyle
bilmece.
bilmecesi? Neden bahsediyorsun? Nereye yaktın?
Söylüyor.
<chuckles> A
Bilmeceyi çözelim. Aha. Söyle bilmeceyi.
Söyle.
Bıldırcın hurmalar.
Allah be.
<chuckles>
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
Hasta olduğunda nereye gidersin?
Etrafın sarıldı.
Hasta olduğunda nereye gidersin?
Abo.
Etrafını sar, etrafını sar.
Ha, hastaneye giderim.
Olamaz.
<laughs>
Hastanede insan varsa
Hastaneyi mi yaktı bu? <gasps> Zavallı yaşlılar.
<chuckles>
Olamaz.
çabuk gitmemiz. Orada bebekler de var. Bebeklerin durumu kötü olabilir. Bebekleri çıkartacağım ben.
Yanıyor. Yanıyor yanıyor. Bebeklerin orası da
<chuckles>
Olamaz.
yanıyor. Söndürün.
Çabuk açın şu kapıyı bebekler. Geliyorum.
Zavallı bebekler.
Bebekler. İyi misiniz?
Ay.
Bebişler gelin, hepinizi alacağım bebişler. Hop hepsini alıyorum. Çabuk dışarıya. Orçun şuraya bir bez ser. Bebekleri koyalım.
Bez seriyorum hemen bez.
Şefim.
Çabuk.
Şefim.
Al şu bebekleri sen koyarsın.
Hemen seriyorum bir saniye. İki dakika.
Efendim Aleyna, iyi misin?
Ben, ben galiba yanlış maskeyi taktım. <coughs> Şu an <coughs> boğuluyorum. Allah.
Aleyna ne yapıyorsun ya?
Bak.
Sana yapma dedim ama o maskeyi mi tak dedim sana?
Ama şefim ne bileyim bu vardı. Yanlış mı olmuş?
Yanlış tabii ki.
<coughs>
Sizi tek Tekrardan bir sınava sokmam gerek galiba.
Ay ne bileyim şefim ya, ben doğru zannettim. Allah dumanlara bak ya. <coughs> Hah, söndü burası. Oh.
Sonunda başka bir yeri yakmamaları lazım.
Oh. Oh be.
Bebeklere bakalım.
Anam.
İyi misiniz
Şöyle.
Ah bebekleri iyi.
bebecikler?
Tamam. Bebekleri iyiler.
İyiler galiba.
Kurtardık onları. Çok iyi oldu.
Sanırım işimiz bugünlük bitti.
Ya şefim bu iş böyle olmayacak.
Bebekler İnşallah bitmiştir.
Bunlara ya- yetişemiyoruz. Bence en iyisi bunları yakalamamız lazım. Ha? Ne diyorsunuz?
Evet. O zaman birazcık ebelemece
Yakalayacağız mı?
Evet.
oynama vakti arkadaşlar. Hadi bakalım. Nerede bu Squid
Hı hı.
Acaba onları nerede bulabiliriz?
çetesi?
Bir şey diyeceğim.
Tamam, şimdi onları arayışa çıkalım.
Otel yanıyor!
Evet.
Hayır, olamaz.
<chuckles>
Bana bak Squid çetesi.
Of ya, daha yeni söndürmüştük.
Yeter artık.
<chuckles>
Bıktım bu durumdan, tamam mı?
Yakalayın. Yakalayın.
Çarpın önünü.
<chuckles>
Arkadaşlar üç arabayız. Üçgen kesin.
Allah!
Üçgen kesin. Çabuk.
Allah!
Allah be. Allah be.
Aleyna oradan sıkıştın, yolu kapat.
Şuna bak ya. Tamam şefim, siz hiç merak etmeyin.
Aleyna'cığım ne yapıyorsun ama ya?
<chuckles> Aleyna'yı da kaçırdım.
Şefim, bunlar beni kaçırıyorlar.
<chuckles>
İyi bir şey bu. Beni takip ederek bulabilirsiniz. Ben size yerlerini söylerim.
Siz neredesiniz?
A!
Bekleyin beni, bekleyin.
Allah! Ah!
Otelin önündeyiz. Allah, şefim yakaladık, koşun. Yakaladık. Şefim.
Yakaladık.
Yeter artık, ellerinizi havaya kaldırın. Elimde balta var.
A!
Asla acımam, duydunuz mu?
Evet. Kaldır ellerini havaya.
Hapise girsem bile acımam size. Ne yapıyorsunuz ya?
Allah.
Kalk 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 kalk.
Şefim.
Ah! Ah!
Şefim.
Sen
Kaç.
Buraları hızlı bir şekilde
gir suya, suya gir, suya gir.
Allah, bu ne ya? Elinde bıçak var.
Ah!
Şefim. Heh, bak ben bunu da atayım. Tamam.
Atın onu da. Heh.
Cumburlop. Heh, tamam. Bak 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 çıkmış.
Söndürün burayı da son bir kez.
Tamam.
Birinizin gözü bunda olsun.
Söndüreceğiz şefim.
Kaçmalarına izin vermeyin.
Benim gözüm bunlarda şefim, merak etmeyin. Yangını söndüreyim. Bak, kaçamayacaklar.
şöyle.
Söndürün, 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 söndürün.
Haydi bakayım.
Heh.
Şu suya da sıkayım. Zehirlenin artık. Ne yapıyorsanız yapın ya.
Boğuldular ya. <laughs> Baksana nefes almıyorlar galiba. Hiç sesleri.
<laughs>
<laughs>
Hak etti onlar.
Oh canıma değsin.
Hak ettiler.
Bence de hak ettiler ya.
<chuckles>
Oh olsun onlara. He?
Bakayım. <laughs>
Oh. Şefim ne yangın çıkarmışlar be. Değil mi?
Evet ya, sönsün artık ama bu yangında sön.
Yakmışlar bütün.
Aa.
Sön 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 sön. Ee, hala gulukluyor ya.
Sön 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 sön.
Ne ölmez adammış bu. <laughs> Bir saattir.
Ya var ya, kafasını içeri sokacağım he. E, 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 e.
Şefim. Heh, bastır şefim, bastır bastır. Oh bak bak bak, birisi dalları dikti. <laughs>
<laughs> Oh, Orçun da halletti.
Allah. Ee,
Ya sen ne bu, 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 bu yapan adamsın ya.
Şurası kaldı.
Şöyle biraz daha su dökeyim içine.
acaba bunları şeye mi götürsek şefim yakalayıp? Aha kaçıyor. Kaçıyor.
Hapishaneye götür. Hey!
Kaçıyor. Kaçıyor. Gel buraya. Hapse mi götürsek? Gel buraya, kaçma.
Hapis vakti.
Hah, yakaladım.
Yakaladı beni.
Hemen arabaya atlıyorsun. Aleyna'cığım bindir
Öbürünü de, öbürünü de.
Hapis vakti.
arabama.
Bak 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 bak.
Bindir arabama o adamı.
Numara yapmış. Öbürü kaçıyor. Efe yakala şunu Efe.
Kaç.
Hey,
Olamaz.
Arya kaç.
kaçamazsın.
Kurtar beni.
Bana bak.
Hayır.
Gel buraya, arabaya atlayacaksın çabuk.
Arya şu pembeliği götür. Arya.
Heh, atladım. Öbürünü de getirin.
Çabuk.
Heh, Efe.
Tamam.
Şefim hadi gidelim. Yakaladık değil mi öbürünü de?
Gidelim. Orçun takip et beni Orçun.
Hapse koyalım bunları, hapse.
Tamam.
Hapse koyalım. Bir daha hiçbir yere yakamasınlar.
Önden gitme Orçuncum, takip et. Büyük adam bende bende.
Tamam.
dört yüz elli altı bende bende.
Tamam.
Heh.
Aha.
Tamam. Öbürü yanımda mı öbürü?
Tamamdır.
Öbürü yanı.
Evet
E gel.
Hey!
yanında.
Şefim gelin.
Heh.
<chuckles> Hapse atacağız bunları. Ha.
Tamamdır. Şöyle. Çürüyün orada. Çürüyün, çürüyün. Hı?
Tamam. Şefim attım ben bunu.
Şöyle. Önümü
Ana.
Pembeli.
kapat.
Pembeli. Beni çıkar buradan.
He.
Sana şu bu çiçeği veririm.
İstemez. Şefim bir şey diyeceğim.
Aman çok güzelmiş.
Şefim bir şey diyeceğim. Beni bir dinler misiniz?
Evet.
Çok önemli. Bu adamın cebinden bir kağıt çıktı.
Evet.
Bakın çok önemli çünkü kağıtta ne yazıyor biliyor musunuz?
Kağıtta ne yazıyor? Ne yazıyor?
Öyle bir şey planlamışlar ki bütün Brookhaven'daki binaların hepsinin altına bomba koymuşlar. Bir anda patlatacaklarmış ve hepsini birden yakacaklarmış. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ha?
Ne?
Mümkün olabilir.
Ana kaçtı zaten bak. Hii, Allah'ım olamaz şefim.
Olamaz.
Bütün binalar yanarsa ne yapacağız?
Kaçtı.
Ay şefim.
Ben biraz etrafta gezineceğim çünkü eğer ki kaçarlarsa direkt yakalarım.
Şefim biz de istasyona dönelim. İstasyona dönelim. Hazırlık yapalım tamam mı? Şefim istasyona dönelim.
Evet.
Dönün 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 dönün.
Hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Ya ya bunların aha bak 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 patlatmaya başladılar.
O bomba sesi neydi? Hadi geldik, hemen şöyle yelekleri her şeyinizi üstüne giyin. Hemen şöyle neredeydi?
Tamam.
Yeni eşyalar neredeydi?
Bu sefer şefim.
Efendim.
Buradalar şefim de ben şimdi yanlış maskeyi takmıştım ya. Ee, doğru maskeyi bana öğretir misiniz?
Evet, düzelt onu bakayım.
Heh, tamam düzelteyim.
Bak benim üstümdeki.
Burada mıydı?
Evet oradaydı galiba.
Tamam.
Ya ben de yeleklerime falan giyeyim şöyle hızlıca güzel ve e, güçlü olmamız gerek.
Tamam şefim.
Ya ya onlar kazanırsa ya böyle bir şey asla mümkün olamaz. Şöyle yeleğimi de giydim.
Şefim iyi bir hazırlık yaparsak onlar kazanamazlar. Heh, Orçun da geldi.
Evet.
O ne be?
Orçun.
Ha?
O da neydi?
Allah bomba,
Bu neydi?
Bir ses
bombaları patlatmaya
Ben,
duyuyorum.
başladılar şefim.
ben koymadım.
Olamaz.
Hayır.
Çabuk hazırlıkları hazırlayın. Çabuk çabuk. Şuradaki şeyleri açalım.
Çabuk çabuk çabuk.
Daha fazla burada kalamayız.
Olamaz.
Gitmemiz gerek.
Olamaz.
Çabuk.
Evet çabuk olun. Bak hii, bakayım.
Hayır. Tüm şehir yanıyor.
Şefim.
Buradaki her tarafı söndüremeyiz.
Her yer yanıyor.
Dünyanın sonu mu gelecek yoksa? Çabuk olun, arabalara atlayın.
Brookhaven'ın sonu geliyor şefim. Brookhaven'ın. Orçun!
Ne oluyor Orçun?
Her yer patlıyor.
Hadi artık gel.
Nasıl?
Her tarafa bakar mısınız?
Nasıl olur ya?
Tüm şehir yanıyor. Oradalar.
Olamaz.
Yakalayacağım sizi. Sizi asla bırakmayacağım.
Hemen geliyorum.
Bu ne? Tüm her taraf yanmış.
Oo, olamaz.
Her taraf kül içinde kalmış. Bakar mısınız?
Olamaz. Bin tane itfaiye olsa.
Alev. Orçun.
Aha. Aha buradalar.
Aha.
Aha buradalar.
Aha.
Yakaladık bir tanesini.
Orçun.
Birini bulduk. Birini bulduk, birini bulduk.
Peki yangını nasıl söndüreceğiz? Söndüremeyeceğiz. Ana. Ah işte öbürü de burada.
Söndüremeyiz. Hey sen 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 sen. Orçun.
Aa!
Mükemmelsin. Çabuk yakala onu. Öbür taraftan. Çabuk.
Şefim yakalamak hiçbir işe yaramadı ki. Bütün Brookhaven yanacak.
Evet.
Olamaz.
Bakar mısınız? Hiçbir şey yok.
Aha.
Hayır, hala patlatıyorlar.
Aa, kendi de yanıyor.
Bakar mısınız?
Kendi de yanıyor.
Hey sen dur artık, yeter artık. Bakar mısınız arkadaşlar? Tüm şehir yerle bir oldu. A V M'ler, sonra havaalanları, yiyecekçiler, oteller, her taraf darma duman oldu.
Aaa.
Her taraf yanmaya başladı.
Squid çetesi bizi yendi.
Evet, maalesef bu oyunda kaybettik ama asla kaybetmeyeceğim. Asla ilerleyen zamanlarda kaybetmeyeceğim. Her zaman iyiler kazanır. Biz de arkadaşlar kazanacağız. Sonraki bölümde göstereceğim o Squid çetesine. Buraya gelin.
Gel bakalım Squid çetesi.
Bana bak.
Korkunç. Aha.
Bana bak. Arkadaşlar bu nasıl bir şey?
Aa, Squid çetesi beni kaçırıyor. Şefim.
Hayır. Bırak onu.
Hayır.
Ya sen yettin artık.
Şefim.
Aa, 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 yeter.
Şefim kurtarın beni.
Yeter.
Şefim.
Arkadaşlar o zaman ben bunu kovalarken videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Bırak artık ya.